Yine bu programımızda Üveyslerin öğretmeni, marifet yazarı Muharrem Karabay ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah'ın Resulü'nün selam bereketi üzerinize olsun.
Aleykümselam.
Sizlerin de seyirci kardeşlerimizin üzerine olsun.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah'ım hamdolsun.
İlk programdan sonra kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bize çok geri dönüşler oldu, arayanlar oldu, soranlar oldu. Size nasıl ulaştılar? <clears throat> Neler söylediler?
Ben çok mutlu oldum. Bilinmesi gereken insanların aracısız Allah'ı sevme yolunda öğretmek için bize fırsat verdiğiniz için sizin televizyonunuza, Kulüp Türk'e çok teşekkür ediyoruz. Size de teşekkür ediyoruz. Bize olumlu oldu ama asıl önemli olan size ne katkı verdi mi? Kardeşlerimiz bu konu hakkında kendilerini yeterli buldular mı? Önemli olan bu.
Zikre başlayan kardeşlerimiz e, bize ulaştılar. E, bize e, size sormamızı istedikleri bir konu var. Çok önemli bir konu. Nefs konusunda. Zikre girdiklerinde nefsini görenler var, görmeyenler var. Bize nefsi anlatır mısınız? Nefs nedir? Zikir nefste ne kadar etkilidir? Zikir nefsi ne kadar etkisiz hale getirebilir? Bunları bize anlatabilir misiniz?
İnşallah. Nefs içimizde bir yaratılmıştır. Bir varlıktır aslında. Öyle bir varlık ki asla iyiliği, güzelliği istemez. Hep kötülüğü, fenalığı ister. Kişiyi de bu şekilde ona empoze etmek için, öğretmek için, onu yaptırmak için tabiri caizse devamlı baskı kurar. Şanlı Peygamber Efendimiz üç savaşını kazanıp Mekke'ye yakınlarına geldiğinde ordusu dinlenirken diyor ki onlara, şimdi büyük cihata gidiyoruz. O da nefste olan cihattır diyor. Nefs o kadar kötü, o kadar acımasızdır ki hiçbir zaman için laf dinlemez, söz dinlemez. Onun yaratılış gayesi içimizde budur. İnsanda iki varlık vardır. Biz hep insanın bedeni olarak düşünüyoruz. O beden içerisinde iki varlık vardır. Birisi nefs, devamlı kötülüğü isteyen, hatta emreden, bir diğeri de ruh. Allah'ın nurundan yaratılmış, Allah'ın bir zerresi olan ruh var içimizde. Biz bu dünyaya yaratılış gayemizde evlenmek, çocuk sahibi olmak, iş, aşk sahibi olmak için değil. Biz marifet dünyasına göre bunlar dışı.
İçi ise ruhumuzu büyütmeye, onu yüceltmeye, nefsimizi ezmeye geldik bu dünyaya. Nefs nedir? Nefs mutlaka bir hayvan sıfatıyla sıfatlandırılmıştır. İnsan ruhu iyiliğe yatkın olduğu için aslında dönmek ister her şey. Her şey aslında dönecektir diyor Kur'an'da Rabbim. Ruh asıl sahip olan Allah'a yönelmek istediğinde nefs onu öteler, geri bırakır ve ondan uzaklaştırmaya çalışır. Burada iki savaş vardır içimizde. Biri nefs, biri ruh. Akıl ortadadır. İlk başlarında nefsten yanadır. Marifette yol almaya başladığında ruhun geceleri ders almaya gidip geldiğinde, ruhun ne kadar büyümeye başladığında, nefsin tam tersi küçülüp ezilmeye başladığında akıl düne kadar nefsin yanında iken şimdi ruhun yanında olmaya başlar. Bu da kişide güzellikleri başlatırır. Allah'ın ahlakıyla, Resulullah'ın ahlakıyla ahlaklanmaya başlar insan. İyilik, iyiliği emreder, kötülüğü yasaklar, kendi hayatını düzene sokar. Kendisi Allah'ı kendisinden istemediklerini yapmaz, istediklerini yapar hale gelir. İşte kulda bir güzellik başlar. Bu da ruhun tekamül etmesini, gelişmesini sağlar. Ama sorumuz nefs olduğu için nefsi biraz daha açalım. Nefs mutlaka bir hayvan sıfatıyla sıfatlandırılmıştır. Amaç şudur. Bu hayvanın kötü özellikleri senin nefsinde var. Sen ey akıl sahibi nefsini bilirsen, nefsin ne olduğunu anlarsan, onunla onu düzeltmek için mücadele etmek zorundasın. Yoksa nefsi elimize bir bıçak ya da silah alıp köşe başında kıstıralım, vuralım anlamı çıkmıyor. Nefs ölümsüz, ruh da ölümsüz. Bizim amacımız bu dünyada ruhu yüceltmek, nefsi ezmek. Peki nefsi nasıl bileceğiz? Peygamber Efendimiz soruyor. Nefsini bilen Rabbini bilir. İşte bir kez daha bilerek ya da bilmeyerek, kabul etseler de etmeseler de üveysliğe gelmek zorunda insanlar. Zikrinizin içerisinde tevhid yoksa nefi, nefsinizi asla göremezsiniz, asla bilemezsiniz. Esmalarla, Allah'ın doksan dokuz esmasıyla, sıfatlarıyla sizler ve bizler asla yüzlerce yıl bunu okusak, asla nefsimizi bilemeyiz. Nefsini bilen Rabbini bildi. O zaman şanlı Peygamber Efendimiz burada bize bir şifre veriyor. Nefsini bildirilen yol doğrudur. Eğer sen nefsini bilebildi isen gittiğin yol kesinlikle doğrudur. O yolun sonunda Rabbe vuslat vardır. Şebaruz vardır. Birle bir olma vardır. Yol doğrudur. O zaman o yol gittiğin yer sırat-ı müstakimdir. Her üveys, her üveys ilk önce kendisine manevi bir huzur verildikten sonra ilk gördükleri şey nefisleridir.
Rüyasında değil mi?
Rüyasında mutlaka bir hayvan gösterir. O hayvanın kötü özellikleri sizde var demektir. O zaman ne yapacağız? Mesela çoğunlukla köpek, affedersiniz, görüyorlar. Köpeğin siyah, büyük, başıboş olması nefsinizin çok korkunç derecede saldırgan, acımasız olduğunu gösterir. Rengi açıldıkça ve boyu küçüldükçe nefsiniz zararsız hale gelir. Bakın o nefiste göreceksiniz. O hayvan nefsinde. Nefsiniz ilk bak gördüğünüzde bakın. Bağlı mı? Başıboş mu? Ölüyor mu? Eğer ölüyorsa Allah'ın size çok kolay yardımı gelecek. Siz Allah'ı zikrederken, anarken çok kolay yolculuk yapacaksınız. Bağlıysa nefsin size zarar veremeyecek demektir. Başıboşsa siz tevhidi biraz fazla sarılacaksınız demektir. Çünkü nefsinize galip geleceksiniz. Eğer siz onu başıboş bırakırsanız mutlaka bir gün, bir gün size sarar. Köpeğin kötü huyları nedir? Köpek deyince aklımıza ne geliyor? Kendisini seven ve koruyanları, yani sevdiklerine karşı korumacı, dışarıdan gelenlere saldırgan bir hayvandır. O zaman biz nasıl davranacağız? Kendi ailemizi, kendi sevdiklerimizi nasıl seviyorsak çevremizdeki komşularımızı, akrabalarımızı, sıla-i rahimi de seveceğiz. Bizim ailemizin çatısı altında kalanlara sevgi, dışarıda kalanlara saldırı asla olmayacak. Bazı kardeşlerimizden yılan çıkıyor. Yılan gıybet, dedikodu, kovuculuğu seven bir yaratılışım var demektir. Yalandan, dedikodudan, gıybetten uzaklaşırsan nefsini kolaylıkla yenebileceksin. Ama nefs bunlardan uzaklaşmakla kolaylıkla yenilmiyor. Nefsi öldürecek en güçlü silah tevhid. O bildiriyor, o yok ediyor. Ama en güzeli siz hayırda yarıştıkça, nefsinizin size yapma, onu yapma dediğini yaptıkça, çünkü o sizi hayıra göndermez.
Sadaka zekat vermeye de göndermez. Komşunuza yardım etmeye de göndermez. Siz aksine, aksine yardıma koştuğunuz sürece nefs diyor ki kendi halince, ben buna ne söylüyorsam tersini yapıyor. Bari ben buna sataşmayayım da bu da otursun. Hiç kimse de yardım etmesin. Nefsin bir sürü özellikleri var. Ayı nefsi olan var, domuz nefsi olanlar var, yılan olan var saydık. Kuş nefisi olanlar var. Affedersin, sığır nefisi olanlar var. İşte o hayvanların özelliklerine göre içinizdeki nefsiniz var. Onlardan uzaklaşmanız gerekli.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ediyorum. Ama nefs öyle kolaylıkla bitmiyor. Gelin size hiçbir yerde bulamayacağınız bir açılım daha yapayım. Rabbimiz buyuruyor ki Kur'an'da, de ki kendinizi gördünüz mü? Bakın şimdi gizli olarak bir açığını anlattık. Şimdi Kur'an'dan bir de gizlisini anlatalım. De ki kendinizi gördünüz mü? Bu aynada kendinizi görme anlamında değildir bu. Manevi iç dünyanızda siz kendinizi gördünüz mü? Evet, nefsinizi gördünüz. Ruhunuzu da görüyorsunuz. Bebek, yaşınız ne olursa olsun. kırk beş yaşında da olsanız zikre giriş altmış beşte olsa siz marifete yeni girdiğiniz için ruhunuz bebek olarak gösterilir. Nefs bir hayvan kılığında gösterilir. De ki kendinizi gördünüz. Evet, görmüş oluyorum. Hem nefsimi hem ruhumu görmüş oluyorum. Peki bir başka ayette diyor ki Rabbim kılıklarını değiştiririz diyor. Zahirde ne anlıyor kardeşler? İşte anne karnından çıktık, geldik, büyüdük, genç olduk, evlendik, çoluk çocuk sahibi olduk, yaşlandık. Bu, bu zahiri. Bunu ilkokula gitmeyen bir öğrenci kardeşimiz, bir çocuk dahi bilir. Burada anlatılan Kur'an bu kadar basit bir şey anlatmıyor ki. Kılıklarını değiştiririz diyor Rabbim. Gelin size marifet yönünden açalım. Hayvani nefse sahip olduğumuz için marifet dünyasında yolculuk yaparken nefsimizi Rabbimiz kılığını değiştiriyor. Saldırgan olan nefsi, büyük olan nefsi yine küçük bir hayvan nefsle değiştiriyor. Kul eğer şebaruzu bitirir, Rabbin cemalini seyrederse Allah ondan hayvani nefsi alıyor, insani bir nefs veriyor. İbadet ve taatlarını kolay yapsın diye.
Eğer kişi marifeti bitirdikten sonra ömrü var, hakikat makamında yolculukta da nihayete erdiğinde, Allah'a veli bir kul olduğunda, diğer deyişiyle evliya olduğunda Rabbi ondan bu sefer insani nefsi alıyor, nurani nefs veriyor. İşte meleklerin secde ettiği Safullah dediğimiz Adem Aleyhisselam'daki ruha dönüşüyor nefsimiz. Bu da ilk defa sizin kanalınızda açıklamak nasip oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Konuşulacak çok konular var. Bundan sonra e, her konuya bir başlık olarak e, devam eder inşallah programlarımız.
İnşallah.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Yeniden görüşmek
Şahsınızda ve kanalınızda.